Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. yirmi yedi Mart Perşembe Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da sekiz koşulu bir program var sevgili dostlar. Ee, bir altılımız gözüküyor. Ee, demin videoda bahsettiğim gibi sekiz koşulu bir programda artık iki altılı olacak. Büyük ihtimalle bu aydan sonra herhalde başlayacak. Çünkü T J K'nın sitesini ben açarak yorum yaptığım için burada birinci dörtlü ganyan ibaresini görüyoruz. Ee, büyük ölçüde e, bu ayı bittikten sonra, bayramdan sonra herhalde e, işleme girecek. Yani çünkü sekiz koşulu bir programda iki altılı bir program olacak. dokuz koşuda nasıl oluyorsa sekiz koşulu programda da iki altılı program olma, e, oynanma başlayacak sevgili dostlar. Bunun bilgisini verelim ama yarın Antalya'da birinci dörtlü ganyan olarak devam ediyor. Evet, e, geçelim koşularımıza sevgili dostlar. Tabii ki videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, saatlerimiz on yedi kırk beşi gösteren handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kuma çıkacak. E, sekiz safkan yer alıyor. Evet, bugüne dönecek olursak birinci altılı ganyanı doğru tahmin vererek e, kazandırmış olduk sevgili dostlar. Hem sahadaki arkadaşlar hem de bizim yorumumuzda iki altılımızda tutmuş oldu. Ee, devam eden ikinci altılı ganyanımız var. Ee, yani bir ve altı arasında çok e, ben kararsız kalmıştım biliyorsunuz sevgili dostlar. yedinci koşuda Burun'la Altınoğlu safkanı aldı. E, ikilisini aldık tabii ki. Yani bir de kazanmış olsaydı çok üzülürüm çünkü bir de çok iyi bir safkandı. Ee, bakalım son iki koşuya kaldık sevgili dostlar. Hem de sahadaki arkadaşlar da zaten banko olarak e, yani alternatif banko olarak vermişti ama ben bankoya yönelmiştim. Onlar da son ayakta bir nolu safkana yönelmişlerdi. O kurgu da devam ediyor. Bakalım şans yanımız olsun diyelim. Evet, birinci koşuyla birinci dörtlü ganyanımızın açılışını yaparım. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kuma çıkacak sekiz safkanımızın e, mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben bankoyla başlayacağım. O da kim sevgili dostlar? Bir nolu safkanla e, başlayacağım. E, Little Joe yaptığı son Antalya işine kısa vade altıda iki binde Elver, e, Elverdigo e, yarışı kazanmıştı biliyorsunuz Ahmet Çelik'te. E, Mehmet Kaya'yla sprintine başladı, attı, geldi, boyuna kadar indirdi, mesafe bitti. Yarın şimdi yüz metre uzayan mesafede e, ben e, Little Joe'nun Ayhan Kurşun'la koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın ben birinci dörtlü ganyanı banko ile başlayacağım. beş ve üç nolu safkanları da ikili için veya sıralı üçlü bahis için deneyecek arkadaşlar değerlendirebilir. bir nolu Little Joe bankomdur birinci dörtlü ganyan için.
Evet, geçelim ikinci koşu şartlı beş dört ve Kore İngilizlerin iki bin yüz metre sentetiğe çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da iki isimden bahsedeceğim. Ve de e, iki ismin arasında geçmesini beklediğim e, bir koşu. Yani bilinen stille Grey Kurt e, liderliği isteyecektir. E, yine sonuna kadar direnmeye çalışacaktır ama Kinjal yaptığı son koşusunu iki bin iki yüzde Grey Kurt da vardı, King Kova da vardı, Mandacan da vardı. Onları da geri planda bırakmıştı Ayhan Kurşun'la. E, koşuyu kazanmasını bilmişti. Kinjal yine Ayhan Kurşun'la etkili koşacaktır. Bunun yanında bir tek isim Nal Döken Rüzgarı Selim Kaya eşliğinde o da e, ilk defa buluştu. Mehmet Kaya ile altmış bir kiloyla Mandacan'ı boyunla mağlup etmesini bilmişti. E, ben yarın kendisinden Nal Döken Rüzgarı'ndan da etkili bir koşu bekliyorum. yedi ve iki benim bu koşu için sıralamam. Evet, üçüncü koşuya geçelim. Üçüncü koşuyla altılı ganyanımız başlayacak. Handikap on dört, dört yaşlı Araplar iki bin metre kum, dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk tercihim Sarsala olacak. Ee, Müslüm Çelik eşliğinde piste çıkacak. İzmir'de son yaptığı işlerinden sonra güzel e, performans sergiledi. Antalya'ya geliyor. Bir Sarsala, Müslüm Çelik ilk tercihim. İkinci atım Batı Ege, yani bir türlü vazgeçemediğim bir isim. Ee, yani Antalya'da meydana veda ettikten sonra bir türlü e, beklentilen koşuları veremiyor. Yani bir bir kötü ha bugün ha yarın derken yani güzel bir ikincilik, üçüncülük elde etmişti. Sonra yedinci, beşinci olarak devam ediyor. Yarın tekrar e, çıkacağı bu koşuda ben Batı'ya girenle yine etkili koşu bekliyorum. Yazmamakta, yani yazmakta ısrar edeceğim. Kuponumda ikinci tercihli isim olacak. Sonra Yeninoğlu Hertel'den Mehmet Salih Çelik eşliğinde o da yaptığı bin üç yüz işinde e, güzel bir üçüncülük. Şimdi mesafenin uzaması ona da yarayabilir. Dikkat diyeceğim. Ve de son olarak da üç nolu e, Tuğkantay diyeceğiz. Ercan Çankaya eşliğinde buranın sürpriz adayı, çok çok dikkat diyeceğim bu koşu için üç nolu Tuğkantay'a. bir, iki, yedi ve üç benim sıralamam altılı ganyanın ilk ayağında yer vereceğim isimler. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden. dört yaşlı Araplar bin dört yüz sentetiğe çıkacaklar. on üç safkanımız yer alıyor. Beşli ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ben iki isimden e, bahsedeceğim. Ve bu iki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Onlar kim? Tabii ki rol model Ayhan Kurşun eşliğinde piste çıkacak. E, Antalya'da zaten yarış hayatına başladı. Devam ediyor. Ayhan Kurşun'la da ikinci kez buluştu. Rol model Yarın büyük ölçüde Sürdürek favori çıkacaktır ama burada e, bir isim de Afrodit'in gücü diyeceğiz. Görkem Özçelik eşliğinde o da Antalya pistinde çok iyi koşular çıkartmaya başladı. Yarın Görkem'le kendini fotonun e, birinci hanesinde görebiliriz. dört ve yedi benim için yeterli olacaktır. Dördüncü koşu için önereceğim isimler dört Rol Model, yedi Afrodit'in gücü olacak. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı dört. dört yaşlı Arapların bin dört yüz kuma çıkıyor. sekiz safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, birazcık sıkıntılı bir koşu. Burada bizleri bekliyor. Birazcık e, temkinli geçeceğim ben bu koşu sevgili dostlar. Evet, baktığımız zaman e, liderle Ayhan Kurşun'la İlban Bey'i büyük ihtimalle alacak gibi görünüyor. E, benim sizlere ilk e, öneride bulunacağım isim Ayhan Kurşun'la ilk defa buluştu. üç mutlaka kuponlarda olsun. Sonradan dört nolu Odabaşı, bir nolu Alanyalı. Geçen koşusunda zaten Star'la önerdiğimiz bir isimdi. Kazanmaya çok yakın demiştik. Hatta sürprize de imza attı e, Erkan Tunç'la. Odabaşı da o koşuda bir e, ikincilik elde etti. E, yani bir nolu safkanı da göz ardı etmeyeceğiz. Kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. E, sonra yedi nolu e, Kardeş Çimen ve de sekiz nolu Umudumuz diyeceğiz bu koşu için. Sıralamam üç, dört, bir, yedi ve sekiz şeklinde. Evet, geçelim bir diğer koşu. altıncı koşu kısa vade sekiz dört ve yukarı Arapların iki bin metre kuma çıkacaklar. altı safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyan bu koşuyla başlayacak. Evet, İstanbul'da <clears throat> beşinci koşu koşacak sevgili dostlar. O koşuyu izleyelim. Tekrar sizlerle beraber olacağım. Evet, e, koşu koşuldu. üç nolu Vermax Ali Yıldız da koşuyu kazanmasını bildi sevgili dostlar. Yani e, zaten birinci at e, olarak da ön planda tutulan bir isimdi. E, yani iyi bir koşu çıkarttı. iki nolu Safkan da koşudan bir ikincilik elde etti. Evet, yorumlara devam edelim. altıncı koşuya geçtik sevgili dostlar. Evet, burada da ben e, aslında bir ismi yalnız başına bırakacaktım ama E, tabii ki e, burada formda olan e, isimler var sevgili dostlar. Yani isim var diyeyim. E, onlar kimler? Yani Altınoğlu Sağlamcan, Saadettin Boyraz'la üçte iki yaptılar. E, yaptığı son üç koşusunda çok çok başarılı koşular çıkarttı. Yani altıya mı gideyim diye düşündüm. E, sonra kararımı başka e, bir banko olarak e, tercih yapacağım bir isim var. E, bunun yanına Sağlamcan'ın yanına üç dolu Can Mete'yi de ekleme kararı aldım. Ee, sevgili dostlar, İzmir'de iki bin yüzü kazandıktan sonra Grup ikide bir mücadelesi vardı. Beyaz Işın kazandı o kuşta bir ikincilik elde etti. Şimdi Antalya'ya geliyor. Can Mete'de Selim Kaya'yla Sağlamcan'a ciddi rakip olacağını düşünüyorum. altı üç bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için.
Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu şartlı dört dişiler ama üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyor. yedi safkan yer alacak. Burada da üç isim yeterli olacağını düşündüğüm bir koşu. Onlar kimler? Altınoğlu Rosalia Mehmet Salih Çelik eşliğinde ilk defa buluştu. Etkili koşmasını bekliyorum. beş nolu Prenses Serra Uğur Temur eşliğinde ve de bir nolu Mega Love diyeceğiz Ayhan Kurşun'la. Sıralamam altı, beş ve bir şeklinde oluşan bir sıralama oldu yedinci koşuda. Evet, geçelim sekizinci koşu. on iki safkanımız yer alıyor. Maiden bir koşu, dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre sentetiğe çıkacak. Evet, burada banko ismim olacak. O da e, artık zamanının geldiğini ben düşünüyorum. Aslında gruba baktığım zaman denk bir mücadele ama yarın kendisini İsmail Yıldırım eşliğinde pistte göreceğiz. İlk defa kendisine buluştu. Yaptığı Antalya'da son iki koşularında, son üç koşularında harika koşular çıkarttı. Ama bir türlü meydana veda edemedi. Yarın ben e, bu grupta kendinden e, sıkça söz ettirecektir ve de koşuyu kazanmasını beklediğim bir isim Ceren Kızım olacak. Banko olarak değerlendireceğim. Rakip hanesine beş dört bir nolu safkanlarda sıralı beşli bahis, sıralı ikili bahiste, tabela bahiste deneyebileceğimiz isimler olduğunu düşünüyorum. Rakip gördüğüm isimler. Hatta on iki nolu Yaman Rüzgarı'nda, e, Yaman Güzel'inde sıralı beşli bahis için değerlendirebiliriz. altı Ceren Kızım, Bankom beş dört bir çizgi on iki, yani bu isim de, yani verdiğim dört isim de sıralı beşli bahis için değerlendirebilirsiniz. Evet, Antalya programı için önereceğim safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar gayen olsun. Allah'a ısmarladık.